Sen bunu çoktan hak ettin. Katil.
Eylül. Ne yapıyorsun?
Ya Eylül. Gözünün önünde ailesini öldürdüğün çocuk. O çocuk büyüdü Osman. O çocuk senin canını almaya geldi.
Yapma! Hayır! Yapma! Hayır yapma!
Yıllarca bu anı bekledim.
Yapma!
Benim ailemi öldürdün. Şimdi sıra sende Osman.
Eylül yapma!
Şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende.
Günaydın Osman Bey.
Günaydın.
Ben koyarım kızım.
Olur mu öyle şey Zühre anne, sen otur, ben koyarım.
Niye boş bu masa? Misafir de var üstelik. Sofra adabını öğretemedim size. Cüneyt nerede?
Gece gelmedi. Arkadaşlarına takıldı herhalde. Mehmet Kemal de erkenden çıktı.
Bırak şimdi Mehmet Kemal'i. Bir süre gözüm görmesin serseriyi. Arayıp haber vermedi mi Cüneyt?
Telefonumun sesi kısıktı, belki duymamışımdır.
Günaydın.
Günaydın kızım, gel otur.
Günaydın. Nasıl, rahat uyuyabildin mi Eylül?
Oo, hem de çok. Sanki kendi evimde gibi rahat ettim. Harika rüyalar gördüm.
Aman ne güzel. İlk kaldığın evde gördüğün rüya çıkar derler.
Ah öyle mi? Hadi hayırlısı.
İnşallah. Hayır olsun bakalım.
Cüneyt kalkmadı galiba.
Cüneyt erkenden çıktı. Ben bir Nazire'ye bakayım da böreklerin altını soğutmadan getirsin.
15 gün sonra nikah masasında yanımda olacak mısın, olmayacak mısın? Kararını bekliyorum. 15 gün sonra görüşürüz.
Allah'ım ne yapacağım ben? Ne olur bana bir yol göster. Ne olur.
Feride, Cüneyt'in nerede olduğunu biliyor musun? Hani dün akşam beraberdiniz ya. Ne oldu? Neyin var?
Zühre anne. Cüneyt. Cüneyt benim yüzümden gelmedi eve. Ya Zühre anne. <laughs> Ne olur bana bir yol göster.
Tamam, ağlama. Cüneyt senden 15 güne kadar cevap bekliyor.
Zühre anne. Ne yapacağım ben?
Ay ne bileyim. Evet desen Osman Bey ortalığı ayağa kaldıracak. Hayır desen Cüneyt. Aman. Vallahi şaştım kaldım ben.
Affedersiniz, girebilir miyim?
Aa, tabii kızım, buyurun.
Şirkete gitmeden bir teşekkür etmek istedim.
Aa, ne demek, her zaman bekleriz.
Sağ olun. Feride, sen iyi misin?
Hı? İyiyim.
Gözlerim pek öyle demiyor ama inanayım bari.
Ay yok canım, alerjisi var ya, renkli olduğu için gözleri böyle oluyor. Ben sizi geçireyim kapıya kadar.
Lütfen zahmet etmeyin, ben çıkarım.
Olur mu canım?
Peki, görüşürüz.
Maviş maviş gözlerine kara kara perdeler inmiş. Ne oldu? Cüneyt'i mi düşünüyorsun? Ha?
Aşk. Niye bu kadar zor abla?
Kıymeti bilinsin diye kuzum. Ha? Yoksa herkes 20 kere aşık olurdu. Feride, her kalpte bir tane taht var. O taht sahibini bekler. Sahibi gelmedikçe de sancısını çektirir durur. Daha ufaksın. Öğreneceksin.
Nazire abla. Ben bütün gece düşündüm. Artık devam edemeyeceğim. Cüneyt'e hayır diyeceğim.
Yapma mavi boncuğum. Cüneyt'i hepten kaybedersin ha. Düşün ha, biraz daha düşün.
Düşünce ne değişecek abla? Osman amca yarın beni daha mı çok sevecek? Ben yarın yine aynı Feride'yim. Cüneyt'e yakıştıramadığı, layık göremediği Feride.
Feride, zalimin gözü kapalı. Kalbi de nasır tutmuş. Ha? Senin o yüreğindeki sevgiyi göremiyor zalim gözleri. Göremiyor.
Bak, çıkış yok işte. Her gün biraz daha kayboluyorum o sokaklarda. Yoruldum abla.
Aa, yoruldum demek yok. Aşk öyle kolay bulunmuyor. 10 kere soracaksın. Olmadı 10.000 kere soracaksın kalbine. Feride, bunu borçlusun. Hem kendine hem sevdiğine.
Ama...
Aması yok. Vaktim var daha mavi boncuğum. Düşün. Düşün ki ne sen üzülesin ne de tahtın sahibi. Ha?
Gel. Zühre anne. Ben karar verdim. Cüneyt. Hayatımda sevdiğim tek erkek. Ve öyle de kalacak. Ölene kadar. O, bu hayatta güç aldığım tek insan. Yaşama tutunma sebebim. Onu çok seviyorum Zühre anne. Ama bu aşk herkese zarar verecek. En çok da sana. Bana bunca iyiliği dokunmuş. Kucak açmış anneme. Bana bunca yıl emek vermiş bir ailenin dağılmasına neden olamam. Buna izin veremem.
Zühre anne, ben yarın Cüneyt'le konuşacağım. Ona hayır diyeceğim. Bizim onunla ikimizin bir geleceği olamaz. Ne güzel rüyaydı. Ama artık uyanmam lazım, değil mi? Vakit geldi.
Ne olmuş burada ya?
Zühre de gelemedi.
Affedersiniz. Efendim?
Seninki şirkette sızmış leş gibi.
Eve dönmemiş yani.
Aynen öyle. Fena dağıtmış. Bir an önce gel de ilgilen şununla.
Tamam, geliyorum. Affedersiniz, benim acilen şirkete geçmem gerekiyor.
Mühim bir haber mi?
Şu Skada projesi için birkaç belge istemiştim. Onlar gelmiş, bir an önce göz atsam iyi olur.
Çalışkanlığını beğeniyorum. Aferin.
Teşekkür ederim. Bu arada konukseverliğiniz için de minnettarım size.
Lafı bile olmaz. Her zaman bekleriz. Ha, bu arada güvenlik şirketiyle konuşuldu. Bugün evine alarm takılıyor. Huzur içinde oturabilirsin.
Çok naziksiniz Osman Bey. Ben Zühre Hanımlara da veda edeyim, olur mu?
Elbette.
Başım.
Günaydın. Hadi iç şunu bir an önce kendine gel. Toparlan. Osman Bey birazdan burada olur.
Şimdi de iyilik meleği mi oldun?
İyi bir arkadaş diyelim.
Başım zonkluyor.
Hadi iç şunu. Havluyla tıraş seti de getirdim. Banyoda. Cüneyt. Ne bakıyorsun öyle, kalksana. Bu kravattan emin değilim ama bugünlük idare eder bence.
Anlaşıldı. Senden kurtuluş yok. Dün gece fena dağıtmışım. Kusura bakma. Seni de sabah sabah yordum benim için.
Arkadaşlar ne içindir?
Sormayacak mısın?
Neyi?
Neden böyle olduğunu?
Sen istediğin zaman anlatırsın nasılsa. Ben sadece güne yüksek başlamanı istedim.
Eylül. Sen iyi bir dostsun.
Otel sahipleriyle toplantı ayarlayacaktın. Ne oldu?
Ayarladım. Yarın bütün ekiple tanıştıracağım.
İyi. Ha. Bu adamlar Eylül'le Cüneyt'e güveniyorlar. Söyle onlar da orada olsun.
Söylerim.
Gel.
Affedersiniz efendim. Rahatsız ediyorum ama depodan aradılar. Kavga çıkmış.
Kavga mı çıkmış? Ne kavgası? Bu ne saçmalık?
Sen dur, ben bakarım baba.
Nergis nerede? Nergis!
Nergis Hanım yerinde yok efendim.
İnsanı zıvanadan çıkartır bunlar.
Olay çıkaranlar bunlar mı?
Bunlar beyim.
Anlatın bakalım ne oldu?
Mal indiriyorlardı. Selim buna yumruk attı. Sonra da ortalık darmadağın oldu beyim.
Niye vurdun lan adama? Derdin neydi?
Bir şey yok efendim.
Bana bak. Ya adam gibi anlatırsın yoksa kapının önüne koyarım seni.
Efendim, bu Feride ile hakkımızda laf çıkarmış.
Feride? Bizim Feride mi?
Evet efendim. Biz Feride ile eski arkadaşız. Bu da güya Feride ile sevgiliyiz diye laf çıkarmış.
Doğru mu söylüyor?
Kendisi hep öyle söylüyordu efendim.
Ne diyorsun lan sen? Feride benim bacım lan!
Çekil, yeter be! Yeter! Bu ne rezillik ya? Bana bakın. Bir daha böyle bir şey istemiyorum, tamam mı? Yoksa ikinizi de kapının önüne koyarım ona göre. Hadi doğru işinizin başına. Hadi!
Masamdan ayrılırken benim haberim olacak. Senin işin o masa. Millet birbirine giriyor, sen ortada yoksun.
Kavga olayını çözdüm. Sorun yok.
Anlat bakalım.
İnanmayacaksın ama kavga bizim Feride yüzünden çıkmış.
Devam et.
İşçilerden biri Feride hakkında konuşmuş. Feride ile Selim'in ilişkisi olduğuna dair bir şeyler söylemiş. Selim de adama tekme tokat girmiş. Vallahi şaşırdım. Uğraştığımız şeylere bak, saçma sapan şeyler.
Bakmasını bilen şaşırmaz. Siz konduramıyorsunuz belki ama bu Selim'le Feride arasında bir şey olduğu belli.
Benim bir şeyden haberim yok. Ama bu da normal değil tabii.
Bu işi dallanıp budaklanmadan çözmek lazım. İkisini baş göz edelim, bitsin gitsin.
Hı hı.
İyi misin kuzen?
İyiyim. Ne oldu?
Eylül söyledi de şirkette sabahlamışsın.
Dün gece fena kaçırmışım.
İyi de burada kalmak ne oluyor kuzen? Arasaydın gelir alırdım.
Beynim zonkluyor. Üzerime gelme Tunç.
Tamam. Hadi başından anlat bakalım ne oldu? Yoksa dayıma Feride ile olan ilişkinizden mi bahsettin?
Daha o aşamaya gelemedik bile.
Hangi aşamadayız?
Dün Feride ile yemeğe gittik. Olmuyor Tunç. Ne yapsam benimle aynı heyecanı paylaşmıyor. Ben adım attıkça o kaçıyor.
Ne yaptın ki?
Dün düğün davetiyemizi koydum önüne. 2 hafta sonra evleniyoruz, var mısın dedim. Cevap bile vermedi. Sanki onu tutan bir şey var. Benden bir şey saklıyor.
Ne olabilir ki?
Allah kahretsin. Bilmiyorum.
Cüneyt! Daha erken değil mi?
Karışma.
Dayım seni böyle görmesin ha.
Umurumda değil. Hiç kimse, hiçbir şey. Artık istediğim gibi yaşamak istiyorum.
Ya sana istediğin gibi yaşama diyen mi var? Sadece dayımla aranız açılmasın.
Hiç kimse diyorum Tunç.
Bunları sen mi söylüyorsun? Bütün hayatını ailene adadın sen. Nasıl değişebilirsin ki?
Değişeceğim. Mecburum. Yoruldum artık herkesi sırtlamaktan. Aman babam öfkelenmesin. Aman annem yalnız kalmasın. Aman Kemal kaçmasın. Yoruldum, anladın mı? Yoruldum.
Sen dayımın en büyük projesisin Cüneyt. Dünyası başına yıkılacak, haberin olsun.
Umurumda değil.
Artık sadece kendi hayatım ve sevdiğim kadın için yaşamak istiyorum.
Hayret. Bunca zamandır seni ilk defa böyle görüyorum.
Feride şu an hazırım dese bütün gemileri yakarım Tunç. Ama demiyor. Demedi. Bir türlü hazırım demedi.
Belki hazır değildir.
Allah kahretsin. Niye hazır değil? Ben aileme karşı çıktım onun için. Dün öylece bıraktım gittim kapının önünde. Biliyorum o da üzüldü. Ama aramayacağım. Onun adım atması gerekiyor, anladın mı?
Bak kuzen, eğer merak ediyorsan ben eve gidip bir nasıl olduğunu öğreneyim.
Gerek yok.
Ya bir itiraz etme hemen. Ben şöyle bir uğrayacağım. Aklın kalmasın kızda. Ha, bu arada bu akşam bende kalırsın. Yine buralarda sabahlama.
Yalnız kalacağım. Otelde kalırım ben bu akşam.
Peki, sen bilirsin. Ben kaçtım. Haber veririm sana.
Ha? Hoş geldin Selvi Boylum.
Hoş bulduk Nazoş'um. Zühre yengem yok mu?
Migrene tuttuydu yattı, kaldırayım mı?
Yok, gerek yok.
Ne vereyim ben sana annem? Ha?
Ya ben tokum aslında ama bir çayını içerim. Merhaba yenge. Geçmiş olsun, rahatsızmışsın.
Biraz başım ağrıyordu da.
Cüneyt'le Feride'nin durumuna üzüldün herhalde sen de. Annelik böyle ha? Her anne evladı için üzülür, endişe eder, değil mi?
Cüneyt'le karşılaştınız mı?
Hı? Şirkette sabahlamış. Çok kötüydü. Onu ilk defa böyle görüyorum.
Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum.
Aa. Hoş geldin Tunç.
Hoş bulduk Ferideciğim. Nasılsın diye sormuyorum, üzgün olduğunu biliyorum. Yenge, izin verirsen Feride ile biraz baş başa konuşabilir miyiz?
Hadi geç.
Ne konuşacaksın benimle?
Ne yapıyorsunuz siz? Cüneyt'le sen. Birbirinize bu kadar aşıkken, seviyorken neden bunu yapıyorsunuz kendinize Feride?
Ben korkuyorum.
Neden? Ya seni bu kadar seven bir adam varken neden korkuyorsun Feride?
Ben kimseyle arası açılsın istemiyorum.
Cüneyt senin için her şeyi yapmaya hazır Feride. Gerekirse babamı ezer geçerim diyor. Aşkı için ailesini, babasını, herkesi siler. Niye anlamıyorsun?
İşte bu yüzden korkuyorum. Benim yüzümden kimseyi silsin istemiyorum.
Feride, Cüneyt sadece seni istiyor. Başka kimse umrunda değil. Cüneyt'e de kendine de bu acıyı daha fazla çekti. Cüneyt'e de haksızlık etme. Senin için herkesi karşısına almaya hazır.